By bye kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sniper Assassin oynayacağız. Evet arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilsiniz. YouTube kanalına tıklayarak abone olabilirsiniz. Daha fazla mod istiyorsanız sevgi seçeneğini oyuna devam etmek için oyuna devam sekmesine tıklıyorum.
Hileli oyunların videosunu çekip YouTube'da yayınlayamıyoruz arkadaşlar. Ben bu yüzden bu oyunun orijinalini oynadım. Ama siz isterseniz bu oyunun hilelisini oynayabilirsiniz. Aşağıda vereceğim linkten indirirsiniz ve oyunun keyfini sonuna kadar çıkartabilirsiniz.
Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Oyunumuz Sniper oyunu arkadaşlar. Sağ tarafta ne yapacağımız gösteriliyor. Çift taraflı çalışan bir ajan varmış arkadaşlar. Onu bize öldürmemizi istiyor. Hemen göreve başlayalım. Hedefimiz belliymiş arkadaşlar. Sol taraftan zoom'umuzu açıyoruz. Nişan alıyoruz ve dokunarak ateş ediyoruz. Kafadan isabet alırsa arkadaşlar daha fazla miktarda para veriyor bizlere. Hemen ilerleyelim. Eğer siz bu oyunun arkadaşlar hileli versiyonu oynamak istiyorsanız aşağıda vereceğim linkten oynayabilirsiniz arkadaşlar. Para hilesi vardır. Paranız hiçbir zaman azalmaz. Daima artar arkadaşlar. Hemen bir görev daha yapalım. Hedefimiz kırmızı ceketli adam arkadaşlar. Yine kafadan isabet etti. Ve seviyemizi atladı arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.